Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tablet parmak izi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Bunun için Samsung tabletinizden ayarlar kısmına giriyorsunuz. Biyometri ve şifreler parmak izi kimliği bölümüne gidin ve kilit ekranı şifrenizi girin. Parmak izi listesi bölümünde parmak izinin tanımlı düğmesine dokunup kendi parmak izinizi Samsung tabletinizin kamera kısmına getiriyorsunuz ve buradan taratmaya başlıyorsunuz ve bu sayede parmak izi kilidi olarak Samsung tabletinize kolaylıkla bu işlemi ekleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları teker teker uygulamanız gerekiyor. Samsung tabletinizde sizden başkası kimse parmak izini kullanarak artık tabletinize erişim sağlayamayacaktır. Bunu da önüne ekrandaki adımları takip ederek direkt olarak geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.